Ablasını sinirlendirdiği an şu ablasının balonunu almaya çalışıyor ve aldı. <laughs>
Ver.
Ve aldı.
O şişmez zaten.
Terlikleri de ve kavga ediyor ablasıyla. Ya Ayşe versene kızım ablasını ablana.
Öbürünü
Ya versene Elif Ceren, versene kızım. Balon, başka balon yok mu?
Yok.
<laughs> Vermiyor, bak bak böyle. <laughs>
Aç al. Al. Zafer. Zafer.
Nasıl? Aferin kızım benim. Melek kızım benim. Bak bak bak. Elif. Heh. Almaya çalışıyor yine. Allah. <laughs>